Evet, Türkiye fiziki haritasını yapmış bulunmaktayız. Alçıyla yaptığımız bir kilo alçıyı kararak iki tane mukavvayı birleştirerek yaptık. Yeryüzü şekillerini yaptık. Yükseltileri, nehirleri, gölleri
Bisturi.
bistürüyle e, kazarak işte dağların şekillerini verdik. Bir gün alçının kurumasını bekledik. İkinci günden sonra sulu boyayla ve guaj boya yardımıyla boyadık. Nehirleri kurşun kalemle çizdik.
Geliyorum.